Merhaba dostlar. Amerikan borsasında neler oluyor? Birlikte bir göz atalım. Son günlerde Fed Başkanı Powell, borsaların biraz fazla değerli olduğunu söyledi. Yani üstü kapalı bir şekilde dikkat edin, biraz şişkinlik var dedi. Haliyle yatırımcıların da kulağı biraz dikleşti. Peki bu ne anlama geliyor? S&P 500 ve Nasdaq zaten uzun süredir güzel bir ralli yapıyordu. Ama son haftalarda yükseliş hız kesti, ADK nefes almaya başladı. Tahvil faizleri de artıyor. Bu da hisse senetleri için pek iyi haber değil. Çünkü yatırımcı neden risk alayım, tahvilden de para kazanıyorum diyebiliyor. Gelelim teknoloji hisselerine. Özellikle yapay zeka temalı hisseler geçen yıl adeta uçtu. Ama şimdi herkesin aklında aynı soru var. Acaba bu bir balon mu? Yoksa rallinin devamı mı geliyor? Benim görüşüm şu. Piyasada kısa vadede bir düzeltme ihtimali yüksek. Ama bu borsa batıyor anlamına gelmiyor. Aksine uzun vadede hala güçlü sektörler var. Teknoloji dışında sağlık, savunma ve enerji gibi alanlarda da fırsatlar var. Sonuç olarak Amerikan borsasında işler kızışıyor. Ama bu da biz yatırımcılar için bolca fırsat demek. Önemli olan risk yönetimini unutmamak. Sizce teknoloji hisseleri balon mu? Yoksa bu sadece sağlıklı bir mola mı? Yorumlarda yazın, tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.